ODTÜ'deki olaylar da gündemdeki yerini koruyor ve ODTÜ eylemlerine destek bugün de sürdü sayın seyirciler. T G B'liler ODTÜ'lü arkadaşlarına destek için İstanbul Üniversitesi'nde eylemdeydi. Türkiye Gençlik Birliği üyesi öğrenciler şarkılarla YÖK'ü ve A K P'yi protesto etti. Yeni YÖK taslağını ise uçak yapıp rektörlük binasına attılar. İzmir'de de öğrenciler ve akademisyenler ODTÜ'lüler için sokaktaydı. ODTÜ'lülere bir destek de yavru vatandan geldi.
ODTÜ eylemlerinin yankısı bugün de sürdü. İstanbul ve dokuz Eylül üniversitelerinde ODTÜ'lülere destek eylemleri yapıldı.
Her yer ODTÜ, her yer direniş.
Başbakan Erdoğan'a destek veren bildiriyi imzalayanlardan biri de İstanbul Üniversitesi Rektörü Yunus Söylet'ti. Eylemde T G B'li öğrenciler hem Başbakan Erdoğan'a hem de Rektör Söylet'e tepki gösterdi. YÖK Başkanı Gökhan Çetinsaya da tepkiden nasibini aldı. T G B'lilerin eylemine Tayyip Erdoğan, Yunus Söylet ve Gökhan Çetinsaya da katıldı. Ama gelen kendileri değil, maskeleriydi. Öğrencilerin okula girmesi yine güvenlik tarafından engellendi. Yerleşke içindeki T G B'liler dışarı çıkmak için kapıyı açtırınca bütün öğrenciler ve gazeteciler okulun bahçesine girebildi. Ardından hep birlikte rektörlük binasının önüne yüründü.
Uyarıyoruz. Para babalı, badem bıyıklı üniversite konseylerinizle üniversitelerimizi yönetemezsiniz. Uyarıyoruz. Akademisyenlerimizi cemaatin ve patronların hükmü altında köleleş, köleleştiremezsiniz.
Şarkılarla hem A K P'ye hem de YÖK'e mesaj verildi. T G B'lilerin ellerinde yeni YÖK taslağı da vardı. T G B'liler taslağı uçak yaptı ve rektörlük binasına fırlattı. İstanbul Üniversitesi'ndeki eylemde sadece ODTÜ'lere destek verilmedi, yeni YÖK yasa taslağı da protesto edildi. İstanbul Üniversitesi öğrencileri A K P'nin YÖK taşının ilk olarak ODTÜ'ye düştüğünü söyledi.
YÖKtaşı geçtiğimiz hafta üç bin altı yüz polisle, tomalarla, çevik kuvvetle, biber gazıyla ODTÜ'ye düşmüş oldu.
İzmir'de de ODTÜ'lülere destek eylemi vardı. iki yüzü aşkın akademisyen A K P'nin baskısını protesto etti. İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyeleri ve öğrencileri de bugün sokaktaydı.
Her yer ODTÜ, her yer direniş.
Hastane bahçesinde yapılan eylemde ODTÜ'lülere destek verildi. YÖK yasa tasarısı protesto edildi.
ODTÜ'de yapılmak istenen altmış sekizden beri gelen altıncı filo eylemlerinin ya da ODTÜ'deki Kommer'in arabasının yakılması eyleminin intikamını almaya çalışıyorlar.
Biz öğretim üyeleri olarak e, bu tür e, polisin baskıcı rejimine ya da bu sistemin bu baskıcı rejimine karşıyız. Ve öğrencilerimize sahip çıkıyoruz, üniversitemize sahip çıkıyoruz.
Akademi farklılığı, e, bağımsız düşünmeyi e, temsil etmelidir. Temsil eder demek zor tabii ama e, bu temsiliyet öyle görünüyor ki iktidarı rahatsız ediyor. Her zaman etti.
A K P'nin ODTÜ'ye müdahalesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de protesto edildi. Kıbrıs'taki öğrenciler Tayyip elini üniversiteden çek sloganıyla anavatana seslendi.